Evet sevgili Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni Boğa, Başak, Oğlak olan arkadaşlarım, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün haftalık bir burç gündemiyle tekrardan birlikteyiz. Bu videoyu gördüğünüzden itibaren yedi gün içerisinde baz olarak alabilirsiniz. Zamansız zamana niyetlidir. Öncelikle onu söylemek isterim. Takip, beğeni, yorum yapan arkadaşlarıma da niyetleniyorum. Destek olmak için yaparsanız çok teşekkür ederim hepinize. Şimdi öncelikle burada baktığım zaman dikkatimi çeken ilk şey şu oldu. Sizin e, bazı yükleriniz birikmiş ve gerçekten artık kendinize yetemediğinizi ve gerçekten bir şeyleri başarmak konusunda endişeleriniz olduğunu düşünmeye başlayacağınız bir hafta olacak. Bayağı sorumluluklarınızın birikeceği, herkesin size bir iş yığmaya çalışacağı <laughs> bir hafta görünüyor. Ee, size bu iş yığmalarından dolayı aslında, bu arada kariyer hayatı anlamında da öyle. Gerçekten aile olsun, kariyer olsun, belki babanızdır, belki annenizdir, belki eşinizdir. Burada baktığım zaman herkes size bir sorumluluk bırakmaya çalışıyor. Yani herkes size şunu yapar mısın, bunu yapar mısın, şunu da sen yap tarzında bazı sorumlulukları size yüklemeye çalışıyor ve siz artık bu durumdan gerçekten sıkıldığınız bir evreye gelmişsiniz. Ve gerçekten fazlasıyla sıkılacağınız bir durum içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Şimdi burada baktığım zaman sizin haftaya çok büyük bir yol ayrımınız görünüyor. Yani hafta başlangıcında burada. Evet arkadaşlar, tekrar bir durdurup başlatmam gerekti. Tripodla alakalı bir sıkıntı yaşadım çünkü. Hazırsanız devam ediyorum. Şimdi burada baktığım zaman şunu görüyorum. Sizin gerçekten bir yol ayrımınız görünüyor ve bu yol ayrımı sizin için aslında çok önemli bir yol ayrımı. Neden çok önemli bir yol ayrımı diyecek olursanız aslında burada vereceğiniz karar çok önemli bir karar olacak. Bu da büyük ihtimal bir ilişkisel anlamda bir karar olacak. Çünkü burada baktığım zaman tekrar devam edip tekrar devam etmeme gibi bir durum var. Aslında burada ben ne görürsem onu söylerim bu arada. Siz ne kadar bu kişiyle devam edecek olursanız olun, o yolun sonu sürekli bir tıkanıyor ve sürekli tıkanıyor yani. Siz ne yaparsanız yapın, karşı taraf ne yaparsa yapsın, o yolun sonu her zaman tıkanmaya gidecektir arkadaşlar. Çünkü burada bir takım problemlerimiz var. Ve bu problemleri aslında aşamıyoruz. Çünkü aslında iyi anlaşabiliyoruz. Hani enerji uyumumuz var ama e, burada baktığım zaman birbirinizi anlamıyorsunuz ve birbirinize karşı gerçekten sarf ettiğiniz sözler, emekler paha biçilemez. Evet, ama siz burada diyorsunuz ki, hatta haftaya da şöyle diyeceksiniz. Ben e, o kadar emek sarf ettim, bir şeyler için çabaladım, o kadar emek verdim ve bunu kimseye bırakmak istemiyorum. En azından ben acı çektim, o da acı çeksin diye düşüneceğiniz bir hafta durumu görünüyor.
Arkadaşlar burada ikili vadede bu kişinin size bir iletişimi görünüyor. Yani size bu kişi bir iletişimle gelecek ikili vadede. Fakat burada baktığımız zaman ben şunu görüyorum aslında. Bu kişi ne kadar gelirse gelsin sizin anladığınız dilden konuşamayacak ve siz gene bazı tartışmalar içerisine gireceksiniz. Çünkü bakın burada baktığım zaman her türlü bir tartışma içerisine gireceğinizi görüyorum diyebilirim. Şimdi burada baktığım zaman birinden bir yardım alacak olabilirsiniz. Bir aile büyüğünüz olabilir veya bir büyük ablanız, teyzeniz, kuzeniniz vardır, arkadaşınız vardır, o olabilir. Birinden yardım alacaksınız. Bu durumu dile getireceksiniz ve diyeceksiniz ki bana yardımcı ol, ben işin içinden çıkamıyorum. Hani ne yaparsam yapayım işin içinden çıkamıyorum diyeceksiniz. Bu illa aşk hayatı olmak zorunda değil. Başa çıkamadığınız bazı konularda size yardımcı olacak bazı insanlar görüyorum diyebilirim. Bu size yardımcı olacak insanlar gerçekten sizin böyle bazı sorunlarınızı giderecek ve yüklerinizi alacak elinizden diyebiliriz. Çünkü gerçekten burada kendinize sıkıntı yaptığınız bayağı bir konu var. Hani hem maddi anlamda yetersiz hissediyorsunuz, aşk hayatında mutsuz hissediyorsunuz, hatta genel olarak bir mutsuz hissettiğiniz bazı durumlar var ve bu durumlardan ötürü de aslında sizin mutsuz hissedeceğiniz bazı durumlar olacak diyebilirim. Şimdi şunu şöyle köşeye bırakalım ve geçelim tarotumuza. Bakalım bu hafta neler yaşama ihtimaliniz yüksek, neler yaşayacaksınız? Hemen bir niyet alın, bir de tarotumuzdan bakalım. Bu arada sizlere şey sormak istiyorum. Hani böyle kahve falıyla tarot birlikte güzel gidiyor mu? Eğer isterseniz kahveyle tarot çekebiliriz haftalık burç gündemlerini. Sadece tarotla devam edelim derseniz de sadece tarotla da devam edebiliriz. Hani nasıl isterseniz. Bu sefer bir değişiklik olsun istedim. Böyle çekmek istedim çünkü. Arkadaşlar burada bazı konularda birileri sizin hayatınızı yönetmiş olarak görünüyor. Bazı kişiler sizin hayatınızı yönetiyor. Şunu yap, bunu yap, böyle yap tarzında. Ve bu kişiler sizin hayatınızı yönettiği için siz gerçekten mutsuz hissediyorsunuz. Artık bu hafta ipleri elinize alacağınız bir hafta olacak. Yani ipleri elinize alacaksınız. Gerçek anlamda neyin ne olduğunu anlayacaksınız. Neyin ne olmadığını çözeceksiniz ve ipleri elinize alacaksınız. Bakın yeni bir ilişki başlangıcı yapabilirsiniz. Biriyle tanışıp yeni bir ilişki başlangıcı yapmak için çok güzel bir zaman. Yeni tanışacağınız biri varsa eğer bu hafta içerisinde Sakın kaçırmayın derim. Çünkü gerçekten bu kişiyle güzel bir ilişki yaşayabilirsiniz ve sizi mutlu edebilir. Bence artık geçmişten bir arının ve sizi gerçekten mutlu edecek seçeneklere bakın. Bazı belirsiz konularda bir netleşme yaşayabilirsiniz. Artık ipleri elinize alıp istemediğiniz durumları reddedeceksiniz. İstediğiniz durumlarda şey yapacaksınız, hani kazanacaksınız. Ve burada baktığım zaman bir borç aldıysanız, bir kredi çektiyseniz onun ödemesini yapmak için güzel bir zaman. Onun dışında altın vesaire almak için çok güzel bir zaman. Bunu Koç Aslan Yaylara da söyledim. Altın vesaire almak için çok güzel bir zaman. Bunu tabii ki size finansal astroloji kısmında da açıklayacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bayağı altın alın, şunu yapın falan <laughs> derken çıkıyor benim dediklerim. Burada devam ettiğimiz zaman gerçekten bu kişiyle güzel bir ilişkide yaşayabilirsiniz. Sakın kaçırmayın bu kişiyi derim. Arkadaşlar bir mahkemeniz varsa bir mahkeme sonuçlanmanız gerekiyor. Ee, eğer görüküyor ne ya? Gözüküyor diyelim. <laughs> Orayı keselim mi? Bence kesmeyelim, kalsın gözüküyor. Ee, şimdi burada e, baktığımız zaman şunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Burada e, bir mahkemeniz varsa sonuçlanacak. Eğer bir mahkeme durumunuz yoksa da gerçekten hakkınızı yiyen birinden hakkını alacaksınız ve hakkınızı alacaksınız. Bakın burada e, gerçekten sizi böyle kısıtlamaya çalışan insanlardan da bir kurtulacağınızı, bir şeylerin farkına varacağınızı görüyorum. Bir eminlik içerisinde artık ipleri elinize alacaksınız. Ben buradayım, ben buradaysam ben bütün hayatımı elime alıyorum. Ben istediğimi yaparım. Kimsenin yükünü, kimsenin sorumluluğunu çekmek istemiyorum diyeceğiniz bir haftaya gireceksiniz diyebiliriz. Takip, beğeni, yorum yapmayı unutmuyoruz. Yorumlarla da lütfen de bir sorularıma cevap verin. E, oralara da bakıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.